Her nesli derinden etkileyen, adalet, vicdan ve insan ruhunun o inanılmaz direnişi üzerine yazılmış en büyük hikayelerden birine, evet, tam da onun kalbine dalıyoruz bugün. Victor Hugo'nun ölümsüz başyapıtı Sefiller'i hep beraber çözümleyeceğiz.
Her şey, her şey işte bu basit cümleyle başlıyor. Açlıktan ölmek üzere olan ailesi için çalınan bir somun ekmek. Peki ya bu suçun bedeli? Akıl almaz ama gerçek. Tam on dokuz yıl kürek mahkumiyeti. Düşünebiliyor musunuz? Bir insanın bütün bir hayatı tek bir somun ekmek yüzünden nasıl böyle paramparça edilebilir?
İşte Hugo'nun tam da ortaya attığı, insanın kanını donduran soru bu. Bu çözümleme boyunca bu sorunun peşine düşeceğiz. Yankılarını toplumun en derinlerinde, her bir karakterin ruhunda arayacağız. Hadi başlayalım.
Ve karşınızda Jan Valjan. O, on dokuz korkunç yılın ardından nihayet serbest kaldığında artık bir insan değil sanki. Sadece bir numara. Kalbi nefretle katılaşmış, içindeki son umut kırıntısı bile sönmüş ve toplumun tamamen dışına itilmiş bir adam. Gittiği her kapı, istisnasız her kapı yüzüne kapanıyor.
Bakın şimdi şu zaman çizelgesine, küçücük bir suçun nasıl devasa bir çığa dönüştüğünü o kadar net görüyoruz ki. Her bir kaçma girişimi aslında umutsuz bir adamın özgürlük çığlığıydı. Ama sistemin buna cevabı ne oldu? Daha fazla zincir, daha fazla karanlık. beş yıllık ceza on dokuz yıllık bir kabusa dönüştü. Herkesin bir canavar, bir kürek mahkumu gördüğü o adamda Piskopos Myriel bir insan gördü. Bütün dünya onu dışlarken, taşlarken Piskopos ona sadece evinin kapısını değil, sofrasını, yatağını, kalbini açtı. Ona Monsieur diye hitap etti, kardeşim dedi. Düşünün, bunlar Valjean'ın on dokuz yıldır duymadığı kelimelerdi. Ama tabii yılların biriktirdiği o nefret, o güvensizlik tek bir gecede öyle kolayca silinemezdi. Valjean bildiği tek şeyi yaptı, hayatta kalmak için içgüdülerine sığındı. Bu inanılmaz iyiliğe maalesef hırsızlıkla karşılık verdi.
Ve işte, işte her şeyi ama her şeyi değiştiren o an, jandarmalar Valjean'ı yakalayıp piskoposun karşısına getirdiğinde piskopos ne yapıyor biliyor musunuz? Yalan söylüyor. Bu gümüşleri ona ben hediye ettim diyor. Hatta asıl şamdanları niye almadın ki diye de ekliyor. Ve o iki gümüş şamdanla Valjean'ın ruhunu adeta kötülükten satın alıyor ve ondan dürüst bir adam olacağına dair bir söz alıyor.
on dokuz. Dile kolay. Bir insanı kırmak, içini nefretle doldurmak, onu bir canavara dönüştürmek için harcanan on dokuz upuzun yıl.
Ve sadece bir, her şeyi tersine çeviren, en karanlıktaki bir ruha bile yeniden doğma şansı veren tek bir merhamet anı. İşte bütün roman bu inanılmaz zıtlık üzerine kurulu aslında.
Yıllar sonra Jean Valjean artık yok, o öldü. Küllerinden yepyeni biri doğdu, Monsieur Madeleine. Piskoposa verdiği o sözü tutmuş, servetini ve bütün hayatını iyiliğe adamış. O artık başarılı bir fabrikatör ve herkes tarafından sevilen, saygı duyulan bir belediye başkanı. Geçmişini ise en derinlere gömdüğünü sanıyor.
Monsieur Madeleine yalnızca zengin bir iş adamı değil, o kasabanın adeta koruyucu meleği. Okullar, hastaneler yaptırıyor, yoksullara kapısı her zaman açık. Piskoposun ona verdiği o tek bir şansı şimdi o bütün bir kasabaya dağıtıyor. Ama geçmiş asla tamamen gömülmez, değil mi? İşte karşınızda müfettiş Javert, kanunun ta kendisi, vücut bulmuş hali. Javert için dünya siyah ve beyazdan ibaret. Gri diye bir renk yok. Değişim, af, merhamet, bunlar onun kitabında yazmayan kelimeler. Bir adam bir kere suçluysa ölene dek suçludur. Nokta.
Ne o gün Madeleine yaşlı bir adamı tonlarca ağırlıktaki bir at arabasının altından tek başına çekip çıkararak kurtardığında aslında bir iyilik yaparken farkında olmadan kendi sonunu da hazırlıyor. Bu inanılmaz güç gösterisi Javert'in zihninde şimşekler çaktırıyor ve tek bir ismi aklına getiriyor. Mahkum iki yüz kırk altı yüz bir, yani Jean Valjean. Av yeniden başlıyor.
Tam bu sırada Monsieur Madeleine'in fabrikasında çalışan Fantine adında bir kadın, evlilik dışı bir çocuğu olduğu öğrenilince Madeleine'in hiç haberi olmadan işten atılıyor. İşte bu olay bir annenin çocuğu için neleri göze alabileceğini gösteren o trajik hikayenin de başlangıcı oluyor. Fantine'in düşüşü o kadar hızlı ve o kadar acımasız ki kızı Cosette'e para gönderebilmek için önce o güzelim saçlarını, sonra inci gibi dişlerini, en sonunda da onurunu, bedenini satmak zorunda kalıyor. Toplum onu adım adım yutuyor, tüketiyor.
İşte Madeleine için, yani Jean Valjean için nihai sınav anı. Javert gelip ona büyük bir müjde veriyor. Gerçek Jean Valjean yakalanmış. Eğer Madeleine şimdi sessiz kalırsa sonsuza dek özgür olacak. Ama masum bir adam onun yüzünden hayatının sonuna kadar cehennem gibi bir hayat yaşayacak.
Bütün bir gece Madeleine bu soruyla boğuşuyor. Bir yanda yıllarını vererek, tırnaklarıyla kazıyarak kurduğu o onurlu güzel hayat, diğer yanda ise hiç tanımadığı masum bir adamın geleceği. Vicdanı onun en büyük mahkemesi oluyor o gece. Ve sonunda kararını veriyor. O kalabalık mahkeme salonuna giriyor ve haykırıyor: "Jean Valjean benim." İşte o anda Monsieur Madeleine ölüyor ve kürek mahkumu herkesin gözü önünde yeniden doğuyor. Belki de bu hayatı boyunca yaptığı en büyük iyilikti.
Valjean yine kaçıyor ama bu sefer bir sözü var. Ölmek üzere olan Fantine kızı Cosette'i bulup koruyacağına yemin ediyor ve sözünü tutuyor. Cosette o zalim Thénardier ailesinin elinden kurtarıp onu kendi kızı gibi büyütüyor. Yıllarca Javert'in nefesi ensesindeyken kaçıyor, saklanıyor ve bir baba olmanın ne demek olduğunu öğreniyor.
Bu tablo aslında romanın bütün çatışmasını özetliyor. Bir tarafta Valjean'ın temsil ettiği o kişisel koşulsuz merhamet, karşısında ise Javert'in temsil ettiği o kaskatı bükülmez kanun anlayışı ve tabii bir de bütün bunları umursamayan toplumun o buz gibi kayıtsızlığı.
Yıllar ve yıllar süren bu kovalamacanın sonunda kader ağlarını öyle bir örüyor ki roller bir anda değişiyor. Paris'teki barikatlarda Valjean'ın eline Javert'i öldürme fırsatı geçiyor. Hayatını mahveden, onu bir gölge gibi takip eden adamdan intikamını alabilir. Ama o ne yapıyor? Piskoposun yıllar önce ona yaptığını yapıyor. Merhameti seçiyor ve Javert'i serbest bırakıyor.
İşte bu merhamet hamlesi, Javert'in kanunlarla, kurallarla ördüğü bütün dünyasını paramparça ediyor. Bir suçlunun iyi, bir kanun adamının da o suçluya borçlu olabileceği bir evreni aklı, mantığı almıyor. Kuralları olmayan bir dünyada yaşayamayacağını anlayan Javert, kendini Seine Nehri'nin soğuk sularına bırakıyor. Merhamet, kanunu yenmiştir. Ve Jean Valjean, hayatının son demlerini biricik kızı Cosette'in mutluluğunu görerek geçiriyor. Unutulmuş bir mezarlığın köşesinde, üzerinde ismi bile yazmayan bir mezar taşının altında sonsuz uykusuna dalıyor. Piskopos'a verdiği sözü tutmuş, ruhunu kurtarmıştır.
Ve Sefiller bizi işte bu devasa soruyla baş başa bırakıyor. Bu sorular sadece on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sına ait değil, tam da bugüne, tam da bize ait. Toplum bir insanı ne kadar ezebilir? Peki bir insan en karanlık çukurdan çıkıp ne kadar yükselebilir? Bu soruların cevapları belki de her birimizin kendi vicdanında saklı.